Mike Tyson, ringlerin en korkutucu savaşçısı, rakiplerini saniyeler içinde yere seren yenilmez bir efsane. Ama bu öfkenin ve gücün ardında derin bir acı vardı. Çünkü Tyson on altı yaşındayken annesini kaybetti. Hayat ona hep sert davranmıştı. Sokaklar suç ve şiddetle doluydu. Ama tam dibe vurduğunda ona elini uzatan biri oldu. Onu sahiplenen, disiplin veren, sevgi gösteren biri. Tyson annesini kaybetmişti ama bir anne figürü kazandı ve bu kadın Ukrayna kökenliydi. Peki Tyson'ın hayatındaki bu gizemli figür kimdi? Ona nasıl bir yol çizdi? Ve bugün bildiğimiz Mike Tyson'ın doğuşunda nasıl bir rol oynadı? İşte efsanenin arkasındaki bilinmeyen hikaye. Mike Tyson'ın annem dediği Ukraynalı Kamila Evashchuk'un hayatı Ukrayna'nın Ternopil bölgesindeki Staromişina köyünde başlıyor. iki bin bir yılında doksan altı yaşında hayatını kaybeden Kamila Evashchuk, on Mart bin dokuz yüz beşte Gnat ve Anastasia Evashchuk'un ilk kızları olarak dünyaya geldi. beş yaşındayken ailesiyle birlikte Kanada'ya göç eden ve soy ismi Ewald olarak değişen Kamila, Mike Tyson'ın profesyonel boks kariyerinde ve hayatındaki en etkili insan olarak biliniyor. Kamila on sekiz yaşından sonra Amerika Birleşik Devletleri'ne, New York'a taşındı ve burada uzun yıllar çalıştı. Zor şartlarda çalışan Kamila bir yandan Kanada'daki ailesine para gönderirken bir yandan da ev almak için para biriktirdi. Kamila'nın New York'tan yüz altmış kilometre uzaklıkta Catskill'de satın aldığı ev, Mike Tyson'ın uzun yıllar yaşadığı evi olacaktı. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Kamila aslen İtalyan olan D'Amato ile tanıştı. Bir boks antrenörü olan D'Amato bir süre sonra Kamila'nın şehirden uzak evine taşındı ve buradaki evi bir boks kulübüne çevirdi. Sorunlu çocuklara bu evde eğitim vermeye başlayan D'Amato, on dört yaşındaki Mike Tyson'ı New York'tan alarak buraya getirdi. Evdeki çocukların çoğu D'Amato'nun sporcu olmalarına yardım etmeye çalıştığı, yoksul ailelerden gelen daha çok problemli çocuklardı. bin dokuz yüz seksen yılında o eve geleceğin şampiyonu olacak on dört yaşındaki Mike Tyson geldi. O yıllarda dünyanın en suçlu ve tehlikeli bölgelerinden biri olan Bronzeville'de doğan Tyson, hayatında hiç görmediği ve kim olduğunu tam olarak bilmediği babası olmadan büyüdü. Annesinin işini kaybetmesi ve alkolik olması sonrası Mike ikinci sınıfta okulu bıraktı ve yedi yaşında sokak çeteleriyle tanıştı. Soygunlara karıştı, sokak kavgalarına katıldı. on üç yaşındayken yaşadığı sokaktaki bir beden eğitimi öğretmeni saldırganlığını ve öfkesini spora yönlendirmesini söyledi. Mike bu yönlendirme ile çocuk suçlular için özel bir okula gitti ve burada İtalyan antrenör D'Amato ile tanıştı. Mike'ın karmaşık karakteri ve yasalarla ilgili sorunları D'Amato'yu korkutmadı. Yaşı için inanılmaz derecede güçlü ve yetenekli bir adamın dünya boks şampiyonu olma şansına sahip olduğuna inanarak Tyson'ı ciddiye aldı. Spor salonunda Mike'ı kişisel olarak çalıştıran antrenör Teddy Atlas'tı. Evde ise Mike Tyson'dan Ukraynalı Kamila Evashchuk sorumluydu. Mike otobiyografisinde Kamila'ya özel bir yer veriyor ve büyük bir Ukraynalı kadındı diyerek anıyor. Ancak evde yaşamaya başlamasından bir süre sonra o dönemdeki antrenörü Teddy Atlas'ın cüzdanından para çalıyor. Yaşadıklarını ise evlerine ilk geldiğimde Teddy'nin cüzdanından para çaldım, ot için paraya ihtiyacım vardı diyerek anlatıyor. Karakterinin tüm zorluklarına rağmen Kamila Mike Tyson'ı bıkmadan eğitiyor.
Tyson'ın bana çöpü atmayı öğretti ve beni aceleci bir evlilikten kurtardı dediği Camila eğitimde kendi yöntemlerini kullanıyordu. Tüm çocukların korktuğu İtalyan D'Amato'nun tersine her zaman sakin kaldı. Çocuklara temel şeyleri öğretmekten asla bıkmadı. Yaklaşımı ise basitti. Bu çocuklar hatalarını geçmiş yaşamlarında yaptılar. Artık yeni bir hayatları var. Ukraynalı Camila Evashchuk çalışmayı yetiştirmenin en iyi yöntemi olarak gördü. Onunla yaşayan boksörlerin her birinin evin etrafında kendi işleri vardı. Kimisi çamaşır yıkamaya, kimisi yemek pişirmeye, kimisi de temizlik işine yardım ederdi. Mike'ın işi ise çöpü çıkarmaktı. Tyson biyografisinde ilk başta evin etrafındaki işlere dayanamadığını itiraf ederken daha sonra buna alıştığını ve rahatsız olmadan ev işlerine yardım ettiğini yazdı. Mike'ın antrenör D'Amato ile ilişkisi ne kadar gerginse Camila ile ilişkisi de o kadar arkadaşça ve güven vericiydi. Camila tartışmalı anlarda Tyson'ın yanında yer aldı. Antrenör D'Amato, Tyson'ı evlendirmeye çalışmıştı. Bu şekilde Mike'ın sakinleşeceğine ve kariyerine odaklanacağına inanıyordu. Ama Camila'nın bakışı farklıydı. Tyson'ın anılarında yazdığı kadarıyla onu yanına çekip D'Amato'yu evlenmen konusunda dinlemeni istemiyorum. İstediğin kadar kız arkadaşın olacak. O zaman en iyisini seçebilirsin diyerek evlenmemesini sağladı. Camila, D'Amato ve Mike bin dokuz yüz seksen ikide gerçek bir aile oldular. Tyson'ın annesi öldüğünde kendi çocukları olmayan Camila ve D'Amato boksörün velayetini alarak onu evlat edindiler. Ukraynalı Camila, Mike'ın kendisine bunu sorduğunu şöyle anlatıyor. Annesi olup olmayacağımı sordu. Bana anne diyebilir miydi? Ben de evet Mike diye cevap verdim. O zamandan beri onun annesiyim. Mike ise yaşadıklarını şöyle özetliyordu. Beni geçmiş zor hayatımdan kurtaran yeni ailemdi. Mike kitabında kendisine siyah oğul, Camila'ya beyaz anne denildiğini yazmıştı. Kitapta ise aralarında geçen konuşma şu şekildeydi. Dinle, şimdi biz senin aileniz, tamam mı? Artık sen bizim oğlumuzsun. Ailen seninle gurur duyacak. Bundan sonraki satırlarda ise şöyle deniyordu. Üçümüz yemek odasında bir masada oturuyorduk ve D'Amato dedi ki, Camila, siyah oğluna bak, bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Camila kalktı, bana doğru yürüdü ve beni öptü demiştir Mike Tyson. iki bin üç yılında Mike, kariyeri boyunca kazandığı dört yüz milyon doları boşa harcadığını gördü. yirmi üç milyon dolar borca girmeyi başararak iflas başvurusunda bulundu. Annesi Camila'nın ölümünden sonra beş kez müsabakaya çıktı. Üçünü kaybetti ve sonunda emekliliğini açıkladı. Artık önünde alkol, uyuşturucu bağımlılığı ve mali krize karşı uzun bir mücadele vardı. Mike Tyson ringlerde korkusuz bir savaşçıydı ama hayatın içinde en büyük darbeleri yumruklardan değil, kayıplardan aldı. on altı yaşında annesini kaybettiğinde hayatı tamamen değişti ama ona yeni bir yol gösteren, onu bir şampiyona dönüştüren insanlar da vardı. Bazen gerçek aile kan bağıyla değil, sevgiyle kurulur ve Tyson'ın hayatındaki o Ukraynalı kadın ona sadece bir boksör olmayı değil, hayatta kalmayı da öğretti. İşte efsanenin bilinmeyen tarafı. Peki sizce Mike Tyson bugün annesiyle konuşabilseydi ona ne söylerdi? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.